Selamun aleyküm canlarım. Herkesin kurban bayramı mübarek olsun. Şu anda kellelerimizi, kurbanlarımızı kestik, kellelerimizi yüzdük. Ayaklarını da atacağız, böyle tülendireceğiz. Sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi böyle yapan olmuyor ama biz atalarımızdan gördüğümüz için iki tanesini attım. Ateşimizi yaktık. Kömür olmasına gerek yok. Kelleyi de böyle yapabiliyorlar. Dana kellesini, kuzu kellesini böyle tüsüleyip şu şekilde. Böyle zaten tüyü gidiyor. Bunu da yıkayıveriyorsun. Bıçakla şöyle gazladığın zaman apaçık oluyor zaten. Ayaklarının uç kısımlarını, şu uç kısımlarını kesiyorsun. Bak zaten hemen tülendi. Biz bunları böyle tülendirelim. Kellelerimizin yanına gideceğiz şimdi de. Kellelerimizi de temizledik. Yıkadık. Şu anda kaynamak üzere, kaynamaktalar yani. Görüyorsunuz. Bak. Kocaman bir odun koyduk canlarım. Sonra da bunu koyacağız. Bölmek falan yok. Köy yerde her şey kolaylık. Kellelerimizi biricik çevireceğiz kaynaması için. Paçalarımızı da yaptık canlarım. Şöyle temizledik. Yıkadık. Sıcak suda beklettik. Tırnaklarını aldık. Uç kısımlarını aldık. Tülendirdik. Doğradık. Şöyle güzelce, hiç tüy tümür kalmadı. Tüsüledik. Çok faydalı olduğu için canlarım, ben de arada kendim için yapıyorum. Çocuklarım yemiyor. Bir patates, bir de soğan doğradım. Biraz da kelle paçamızdan, kelle paçamız da kaynadı. Kellemiz daha doğrusu. Biraz da onun içinden su katacağım. Kellelerimiz de pişti. Normalde paçalarla birlikte oluyor ama Kurban Bayramı işimiz yoğun olduğu için biz böyle suyundan koyacağız. Kellelerin suyunu, ilk suyunu bir iki defa döküyoruz. Isıtıp ısıtıp kanlı suyunu. Sonra da tekrar böyle temiz suyundan paçalara koyuyoruz. Kellelerimizi de unumuzu kavurup sosunu hazırlayıp kelle çorbası yapacağız. Paçalarımızı da Böyle beğenen isteyen yiyecek bakalım gelen misafirlerimiz. Ben seviyorum yani. Bir de çok faydalı. Sizler için de çekmek istedim. Görüyorsunuz nar gibi de güzelce tüsülendirdik. Çok kelleden koymak istemiyorum suyunu da. Biraz da böyle yani normal su koymak istedim. Çok da ağır oluyor çünkü. Düdüklü de çok da hemen çabucak pişiyor. Ocağımızda görüyorsunuz koca bir kütük attık. Böyle kaynıyor. Umarım videomu sizlerle paylaştım. Umarım faydalı olur. Deneyecek olanlara, yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun. Herkese hayırlı bayramlar diliyorum. Beni seyrettiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.